Merhaba dostlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Evet dostlar, birçok kişiye faydalı şeyler öğrettiğime inanıyorum. Daha da yenileri gelecek dostlar. Bu ciltle ilgili, özellikle de makine seçimiyle ilgili insanların bana çok sorduğu sorulardan bir tanesi, makine alırken çok tereddüt ediyorlar. Bu da biliyorum yani güvensizlik ortamı. Dostlar, ben kısa ve öz söyleyeyim. Benim kullanmadığım, test etmediğim şeyi şuna inanın ki size sunmam yani. Buna emin olabilirsiniz. Bu zamanla yayıldıkça herkes bunun farkına varacak dostlar. Evet dostlar, daha kaliteli, daha iyi videolar gelecek. Dediğim gibi çekimler uzun sürüyor. Bunu hızlandırmam gerekiyor. Bu da yavaş yavaş zamanla hızlanacak yani. Sabrınızdan dolayı teşekkür ederim bütün arkadaşlara. Saç kıran tedavisi yapan arkadaşlara da sabırlar diliyorum. Dediğim gibi hemen her şey bir anda olmaz. Sabır, inanmak ve tedaviyi doğru uygulamak dostlar. Dostlar, makine tercih yaparken dediğim gibi kullanmadığım ya da test etmediğim makineyi kesinlikle önermiyorum ya da paylaşım yapmıyorum. Ben de biraz sizin bütçenizi düşünüyorum yani, biliyorsunuz zor zamanlardan geçiyoruz. Bunlar da en kısa zamanda geçeceğini düşünüyorum. Yani böyle bilinçlendire bilinçlendire insanların güvenini kazanmayı düşünüyorum yani. Biliyorum güven ortamı biraz sıkıntılı. Makine tavsiye ederken dediğim gibi kullanmadığım, test etmediğim, uygulamadığım şeyleri size önermiyorum. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Kısa zamanda görüşürüz.